Merhabalar, kumaş pantolona kemer takma işlemlerini anlatacağım. E, pantolonum önden patletli fermuarlı kapamalı bir pantolon. E, patletli fermuara kemer takma işlemini anlatacağım. E, kemer parçamı hazırladım videoyu çok uzun tutmamak için. E, kemer parçasının genişliği üç santim de olabilir, dört santim de olabilir bitmiş genişliği ya da sizin tercihinize bağlı olarak daha da geniş tutulabilir. altı yedi gibi özel bir model olur o. Ama standart üç ya da dört santim arasında değişiyor. E, parçayı hazırlarken, kemer parçasını hazırlarken istediğiniz genişlik ölçüsünün iki katının iki santim fazlası şeklinde hazırlayacaksınız. E, neden? Genişliğimiz, kemer genişliğimiz üç santimse iki kat olacağı için diğer tarafı da üç santim, altı santim. bir santim bir tarafa, bir santim de bir tarafa dikiş payı bıraktığımızda yani e, kemer genişliğimizin iki katının iki santim e, fazlası olmuş oluyor. üç santim kemer yapacaksak üç santim bir tarafa, üç santim de bir tarafa altı santim. bir santim bir tarafa dikiş payı, bir santim diğer tarafa dikiş payı yedi sekiz santim genişliğinde. Geniş, istediğiniz genişliğin iki katının iki santim fazlası genişliğinde kemer parçası hazırlıyorsunuz. Uzunluğunu da e, bu etekteki gibi ekstra uzunluk bırakılması gereken bir kemer değil. Patletli pantolon olduğu için zaten içinde bir e, fazlalık var. Patlet genişliği kadar buraya sıfır olacak e, kemerimiz. O yüzden üst üste kapanma ilik düğme payı da burada mevcut oluyor buraya göre yapıldığında. E, o yüzden pantolon kemer parçamızı nasıl hazırlıyoruz? Şu şekilde açıyoruz. Burayı komple ölçüyoruz. Bu baştan başlıyoruz. Belimizin komple ölçüsüne göre. Buraya kadar ölçüyü alıyoruz. bir santim bu tarafa, bir santim de bu tarafa dikiş payı bırakıyoruz. Kemer uzunluğumuz da e, o şekilde ayarlanıyor. Genişliği istediğiniz genişliğinin iki katının iki santim fazlası. Uzunluk da belin, kemerin bu başından, pantolonun belinin ferm, bu başından, fermuarın bir tarafından beli komple alıp ölçüsünü diğer başına kadar, ona da artı iki santim, bir santim bir tarafa, bir santim bir tarafa dikiş payı bırakarak kemer parçamızı hazırlıyoruz. Ardından hazırladığımız kemer parçasının içine tela yapıştıracağız ama bir santim bir taraftan, bir santim bir taraftan dikiş payını bırakıp ortada kalan kısıma tela yapıştırıyoruz. Şuraya bir santim buradan dikiş payı, bir santim buradan dikiş payı verdik. Arayı telayı yapıştırdık. Telayı yapıştırdıktan sonra kemer parçamızı enine doğrultuda tam ortadan ikiye katlıyoruz. Şöyle tam ortadan ikiye katlayıp ütüledikten sonra o bir santimlik e, payı bir tarafta, kemerin bir tarafında bir santimlik dikiş payını da içine katlayarak şu şekilde ütülüyoruz. Ütüyle form verdiğimizde etekte de pantolonda da kemer takma işi çok daha kolay. Tabi bu düz boy iplik doğrultusunda kesilmiş.